İlçe halkına seslendi. Yolunuz açık olsun, hakkınızı helal edin dedi.
Haklarınızı helal edin. Yolunuz açık olsun. Çok çalışın. Çok emek verin. Her şey Atabey için olsun.
Atabey'de üç dönem belediye başkanlığı yapan Tevfik Atasoy, araç tanıtım töreninde belediye personeli ve ilçe sakinleriyle bir araya geldi. Son beş yılda ilçeye kazandırdığı yatırımlarını açıklayan Atabey Belediye Başkanı Tevfik Atasoy, iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yıllarına ait belediyenin hiçbir borcu olmadığını söyleyerek doğalgaz yatırımları ve yeşil alan çalışmalarına değindi.
iki bin on dokuz iki bin yirmi dört arası vatandaşlarımızın kendi iradeleriyle, oylarıyla yetki verdiği, temsil görevi verdiği bu beş yılın genel değerlendirmesini yapmak, bizden sonra gelecek yeni arkadaşlarımıza neleri devrettiğimizi açıklamak üzere hep birlikte burada toplanmış bulunuyoruz. Tabii belediye başkanlığına aday olmak, vatandaşlarının gönlünü kazanmakla, kalbini kazanmakla ve onların iyi ve kötü günlerinde yanlarında olmakla, onları dertleşmekle, belediye başkanlığının kapısını herkese açık olmakla mümkün oluyor. Belediye başkanlığı ilçenin temsil makamı. Bu iki bin on dokuz yirmi dört arası hizmetlerimizi iki bölümde değerlendirmek lazım. Bir, belediye hizmetleri. İki, belediyemizin yüzde yüzüne hakim olduğu Ertokuş Limited şirketi ile ilgili hizmetler. iki bin on dokuz iki bin yirmi dört arası ne şirketin ne de belediyemizin sigortaya, vergiye, emekli sandığına ödenmemiş borcu hiçbir şekilde yoktur. Bunun yanında ilk önce ilçemizin en önemli ihtiyacı olan doğalgaz geldi. Değerli arkadaşlarım, doğalgaz özel sektör tarafından getiriliyor. Benim gittiğimde özel sektör dedi ki ben yatırım yaptığımın karşılığını almak zorundayım. Çünkü, çünkü ticaret yapıyorum.
Hiç e, bu konuda kendimin uğraşlarını, çabalarını bir tarafa koymak istemiyorum. Niye? Hep kendi çabamla üç yüz elli iki konutun başlanması, bitirilmesi yukarıdaki TOKİ'deki yetkililerle istişare halinde bitirildi. dört yüz dört konutları oldu, iki yüz on altı konutları oldu. Bunların toplamıyla birlikte Torosgaz bir değerlendirme yaptı. Yaptığı yatırımın karşılığını doğal gaz olarak e, geri alabileceği konusunda bir fizibilite çalışması yapması sonucunda biz de belediye olarak her türlü katkıyı sağladık ve bu doğalgaz ilçemize geldi. Doğalgazın gelmesiyle ilçemizin cazibe merkezi olması, merkezi çekim yerinin olması için yeşil alanların çoğaltılması. Çünkü Atabey, Atabey'imiz bizim yeşil alanlarıyla Yeşil Atabey diye adlandırılır. Onun için ben e, Park Bahçeler'deki Mehmet Bey'e de teşekkür ediyorum. E, kırk elli bin fidan dikildi. Her taraf yeşillendirildi, ağaçlandırıldı ve kurumaya yüz tutmuş Isparta Atabey yolunun orta refüj çalışmaları da çok güzel bir şekilde düzenlendi. Yetmedi, Millet Bahçesi yaptık. yirmi bin dönüm üzerinde yeşillendirme ve ağaçlandırma ve o bölgenin vatandaşlarımızın hizmetini açtık. Yetmedi, Ertokuş Medresesi'ni kiraladık ve oraya kafeterya yapılması için meclise geldiğinde buradaki meclis üyesi arkadaşlarımız evet oyu verdi. Burada olmayan arkadaşlarımız medresede kafeterya yapılmasına red oyu verdiler. Ama bugün Ertokuş Medresesi'ndeki kafeterya Atabey'in Isparta'daki tanıtım yeri, merkezi yeri oldu. Atabey için çok önemli bir sosyal tesis olma özelliğini taşıdı. on bin ton sıcak asfalt döktük. Belki şöyle denebilir, bu sıcak asfalt bedava mı geldi? Bunun karşılığında şirketimiz kırk üç bin ton özel idareye agrega verdi. Bunun karşılığı da dokuz milyon. Yani on bin ton asfaltın karşılığı dokuz milyon civarında malzeme verilerek döküldü.
altmış bin metrekare kilit taşı döşedik. Şu anda kilit taşımız zannediyorum iki milyon civarında kilit taşı kaldırımlara renkli bir şekilde üç boyutlu döşenecek şekilde satın alındı. Bundan sonraki arkadaşlarımız ihtiyaç olan yerlerde değerlendirilecek. Ben daha önceki milletvekilimiz Süreyya Sadi Bilgiç Bey'in ve barajın başlaması, su hatlarındaki boruların getirilmesi ile ilgili şu andaki milletvekillerimiz Mehmet Gökgöz Bey'e ve Osman Zabun'a, çok değerli arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum ilçem ve şahsım adına.
Atabey Belediye Başkanı adaylarına yerel seçimler için başarılar dileyen Atasoy, bizden sonra göreve gelecek arkadaşlara kasadan nakit yedi milyon lira para bırakıyoruz dedi.
Millet hangi adayımızı takdir edecekse, kendisini temsil ve yetki verecekse o arkadaşımız görevi devraldıktan sonra hizmetleri devam eder. Ben şunu söyleyeyim. İki, bu iki yıldan fazladır. Tüm çimento fabrikalarında biz çimentoyu peşin olarak aldık. Peşin yatırdık parayı, zamdan etkilenmedik ve yatırdığımız para karşılığında ham madde, ham madde çimentoyu aldık. Yetmedi, akaryakıta yüzde on dört indirimli peşin akaryakıt aldık. Biz bu arkadaşlarımızla birlikte gece gündüz çalıştık. Günde arkadaşlar altı yüz yedi yüz milyar eski parayla şimdiki altı yüz yedi yüz milyon bu şirkette mamul üretiliyor. Her türlü imkanı veriyorsun, müşteri memnunsa senden mal alıyor. İşte üç yıl içerisinde toplamda alınan araçlar hiçbir kredi kullanmadan alınan araçların toplam değeri yetmiş seksen milyon lira. Bunlar hepsi Atabey'in daha güçlü olması için, belediyenin makine parkıyla, malıyla, mülküyle daha iyi olması için yapıldı. Bakın bundan sonraki arkadaşlarımıza gayet net söyleyeyim. Bugün emekli olan arkadaşlarımızın maaşları zannediyorum iki gün önce ödendi. Bugün de çalışan arkadaşlarımızın Mart ayı maaşları ödenecek. Yani daha ay gelmeden ödeyeceğiz. Sigortaları ödenecek. Gelecek arkadaşlarımız rahat etsin diye tekrar bugün akaryakıtlar tekrar doldurulacak.
Geldikten sonra on on beş gün yetecek kadar çimentoyu da alacağız. Şu anda fabrikalarda var. Ve sadece bu ay için bunların tüm ödedikten sonra yedi milyon civarında da nakit para bırakacağız. Bu para dökülmemiş betonun parası değil. Dökülen betonların parası. Nisan'da sekiz milyon, Mayıs'ta on milyon, yani toplam kırk milyon liralık da çek ve senet bırakacağız. Bizim bütün temennimiz, duamız bütün arkadaşlarımızla birlikte daha güzel bir Atabey, daha yeşil bir Atabey, marka Atabey, herkesin buraya gelmekte can attığı bir Atabey olmasını biz yürekten inanırız, destekleriz, dua ederiz. Yeni seçilecek arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.
Konuşmanın ardından Atabey Belediyesi'ne kazandırılan araçlar için açılış töreni gerçekleştirildi.